Bulabildiniz mi onu?
Anneciğim o ses de ne? Ana cadı sen nereden çıktın la?
Ben her yerdeyim. Hala bulamadınız mı bebek Sonic'i?
Bu yerden bir yerden bir telefon sesi geliyor olabilir.
İyi o halde gidin bakın, hızlı olun, onu bulmalısınız.
Ana iyi be tamam. Ana bebek Sonic neredesin de çık la karşımıza. Neredesin oğlum, sana zarar vermeyeceğiz, çıksana ortaya. Ana hiçbir yerde yok. Apo o ne la? Baba telefon. Ana bebek Sonic arıyor. Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Açsak mı ki? Oğlum bence açmalıyız da bebek Sonic'te bir zarar gelmez. Anne açtım.
Sonunda telefonumu açtınız ya. Bana yardım edin ne olur. Yardıma ihtiyacım var lütfen. Peşimdeler.
Kim peşinde, ne oluyor ne? Ne oluyor la? Oğlum bir dur la. Bebek Sonic neredesin sen?
Hayır.
Ana telefon kapandı oğlum. Baba cadıya söylemeliyiz bunu. Boşver oğlum. Cadı sadece oyunumuzun ilk aşamasıydı. Lan ne oluyor lan? Ana telefonu çekiyorsun, ne oluyor lan? Ana ben de gidiyorum ha.
Kötü Sonic çıkart bizi buradan.
Çıkartsana oğlum, ne oldu lan, kokuyor mu lan yoksa bizden he?
Ulan siz kimsiniz de sizden korkacağım. <laughs> Sizin hız gücünüz benim olacak. Bunun olmasına asla izin vermem. Onu birazdan göreceğiz. <laughs>
Hayır. Oğlum neredeyiz la biz? Baba bu işi de ne? Ne bileyim lan, sanki her gün ben buraya mı geliyorum? Ana şurada bir sandık var. Ana içinde bir not çıktı. Dur bir okuyayım ne yazıyor. Bu notu okuyan kişi ben bebek Sonic. Babamı bulabilmek için buralara kadar geldim. Fakat hala onun izi yok. Buradan ilerlemeye devam edin. Beni bulmalısınız. Bebek Sonic yazmış. Bebek Sonic babası mı kayıp? Galiba öyle oğlum. Anne bizim onları bulmamız gerek. Şimdi e, kapıyı açtım. Anne açsana la. Abo bu ne la? Galiba karşıya ulaşmamız gerekecek. Anne nasıl ulaşacağız ki? Abo ne lan?
Ulan oğlum burada beklemekten çok canım sıkıldı, bir şeyler mi yapsak?
Ne yapacağız ki, kötü Sonic burada durmamızı söyledi.
Hep onun dediklerine göre mi ilerleyeceğiz? Biraz da kendi istediklerimizi yapalım.
Baba ne dediklerini duyabildin Mi? Oğlum galiba bunlar kötü Sonic'e karşı çıkacak gibi konuştular da pek bir anlayamadım. Ana o ne la? Ağacın altında sandık var. Ana sandığın içinden silah çıktı arkadaşlar. Ee, bu silahlar bizim işimizi görür oğlum. Gizli gizli ateş edelim baba hadi. Tamamdır hadi oğlum ateş.
Oo, o da ne? Ha, kötü Sonic'ler dikkat edin. Sniper'la taranıyoruz.
Aa, anne. Lan bana niye ateş ettin? Anne yanlışlıkla ettim oğlum, kusura bakma.
Kötü Sonic'ler yakalayın şunları.
Suya düştüler baba. Oğlum hepsini ateş et.
Hayır, bu olamaz. Kötü Sonic'e haber verin.
Anne adam burada da var.
Ha!
Aşağıdakini yok et. Eh, başka kaldım orada. Ana başka görünmüyor. Oğlum yavaş ol. Sniper silahını kuşan. Lan oğlum teslim olun lan.
Ulan siz kimsiniz de size teslim olacağız ha? Aa!
Oğlum geç şunlara yaklaşalım az. Lan gelin lan buraya. Hua! Lan ne oluyor? Aa! Ah, oğlum iyi misin?
Sizin var ya gününüzü göstereceğiz. Gelin lan buraya. Aa!
Baba sudan çıkmalıyız. Oğlum gelsene la. Şurada bir trambolin vardı. Aa, arkamdan oklanıyorum.
<laughs> Bizi yenemeyeceksiniz.
Al ulan sana da. Oğlum buraya gel, ateş etmeyi kes. Ama onlar bana arkadan ok fırlatıyor, bana ne? Manyak mısın oğlum lan sen? Dur hele. Uah, tamam. Ee, şimdi buradan tekrar oraya gitmemiz gerekecek arkadaşlar. Anda gittim. Lan oğlum kötü Sonic okçuları. Durun lan orada.
Asıl siz durun. Aa!
Hepsini yok et baba. Ah, hepsi yok oldu galiba. Hala düştüm lan. Elimi tut. Ee, aferin oğlum sana, son anda tuttun. Ana burada başka okçu kaldı mı kalmamış. Baba bir sürü Sonic var burada.
Aa! Gelin lan buraya.
Yardım etsene baba. Gidiyorum ya işte. Alın da sizi. Tut elimden oğlum.
Gidemeyeceksiniz. Hayır. Aa!
<laughs> O da paket. Anne bu merdivende <laughs> ne zormuş la. Lan durun lan.
Asla Sonic'lere yardım edemeyeceksiniz. <laughs> Onların öz gücü bizim olacak.
Duydun mu baba, Sonic'ler bunların elinde.
Evet oğlum duydum. Ama ne denir ki la?
Kötü Sonic'ler o seslerde ne? Ne oluyor? Patron iki zombi Sonic'leri kurtarmaya gelmiş. Gidin onların işini bitirin çabuk.
Ana buradan ilerlememiz gerekecek. Bir tane daha sandık çıktı. Ana içinde şalter var. Oğlum çekil kenara, kapıyı açtım. Ana o ne la?
Kötü Sonic'ler onları bana getirin.
Anlaşıldı Sonic patron. Aa!
Gelin lan buraya. Asla Sonic'leri kurtaramayacaksınız.
Aa! Onların gücü benim olacak. Anladınız mı?
Çocuklar çok dikkatli olun. Kötü Sonic çok güçlü.
İstediği kadar güçlü olsun, o bizi durduramaz.
Aa, yıldırım saldırısı.
Mama kaç! Ana kaçamıyorum ki oğlum.
Aa, şimşeğimi beğendiniz değil mi?
Şimdi sana şimşeği göstereyim ben. Vaa!
Hadi çocuklar, yenmelisiniz onu.
Ana yemek için uğraşıyoruz da o çok güçlü.
Hayır. Aa, beni kimse yenemez. Aa!
Yendiniz onu, yendiniz.
He, yendik. Oğlum şu demirleri kır. He, bunu da kırdım. İyisiniz değil mi Sonic'ler?
Biz iyiyiz. Bizi kurtardınız. Size ne kadar teşekkür etsek az kalır.
Telefonuma cevap vermişler baba.
O telefondaki sen miydin?
Evet ya, ben bu kötü Sonic'lerden kaçmaya çalışırken son anda beni de yakaladılar. Telefonu kapatmak zorunda kaldım.
Neyse ki sizi bulduk ve kurtardık. Hadi dünyamıza dönelim, takip edin bizi. He, sonunda dünyamıza döndük. Yaşasın, kurtulduk.
Evet, siz sağ biz selametle tekrardan görüşmek üzere çocuklar.
Hadi görüşürüz.
Hadi kendinize dikkat edin. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda gece üçte Bebek Sonic bizi aradı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.